Her istek mukabil vecibeyi doğurur. Bunu hep beraber istiyoruz. Öyleyse hep beraber sorumluluğumuz var. Birinci sorumluluğumuz her şey ancak Allah'ın yardımıyla olur. Tevfik Allah'tandır. Onun için hepimiz Cenab-ı Allah'a dua edeceğiz. Ya Rabbi sen bizi muvaffak kıl, sen bize yardımcı ol diye hepinizin duasını rica ediyorum. Bir. İkincisi, hepimiz aynı derecede mesulüz. Hepimize 4 rekat namaz farzdır. Hepimize cihat farzdır. Bundan dolayı hepimiz birbirine yarışarak hayır yolunda canımızla başımızla çalışacağız. Bundan dolayı bütün arkadaşların canlı bir şekilde cihat çalışmalarını koşmalarını rica ediyorum. 2. Ve bütün bunların yanında da birbirimize karşı sevgi, birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde olmamıza itina göstermemizi rica ediyorum. 3. Allah hepimizi hidayet erdikten sonra dalalete saptırmasın.